Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben ve ümmetimden takva sahibi olanlar zorlama şeylerden uzağız buyurmuştur. Takva sahibi kul Allah'a zoru zoruna ibadet etmez. Çünkü ibadet onun doğal bir özelliği olmuştur artık. Dolayısıyla o hiç zorlanmadan içiyle ve dışıyla ibadet eder Allah'a. Münafıksa tüm durumlarında ve özellikle de Allah'a ibadette göz önündeyken yapmacık davranışlar sergiler. Yalnız başına kaldığındaysa terk eder. Takva sahiplerinin girdiği yere giremez. Her ortamın ayrı bir sözü, her işinde ayrı bir adamı vardır. Savaş için de özel kimseler yaratılmıştır. Nifakınızdan vazgeçiniz ve bu kaçışa artık bir son veriniz. Şeytanın size gülmesine ve sizin bu durumunuzdan şifa bulmasına nasıl müsaade ediyorsunuz? Namaz kıldığınızda veya oruç tuttuğunuzda bunu Allah için değil, insanlar için yapıyorsunuz. Sadakanız, zekatınız ve haccınız da doğrusu çok farklı değil. Siz çalışıyor ve yorgun düşüyorsunuz. Hatanızdan dönmez, tövbe edip özür dilemezseniz yakında sıcak ateşe gireceksiniz. Sizin bidatlerin peşine düşmeden uymanız gerekiyor. Salih geçmişlerimizin yoluna girmelisiniz. Dosdoğru yolda yürüyün. Benzetme yapmadan, sıfatları yok saymadan, hiç zorlama olmadan, yapmacıklıktan ve şiddetten uzak bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyun. Sizden öncekilere yeten her halde size de yetecek. Yazık sana! Kur'an'ı ezberliyorsun ama onunla amel etmiyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ezberliyorsun, onunla da amel etmiyorsun. Niye böyle yapıyorsun? İnsanlara emrediyorsun, sen yapmıyorsun. İnsanlara yasaklar koyuyorsun, o yasakları başta sen takmıyorsun. Allah Celle Celaluhu, yapmadığınız şeyleri söylemeniz Allah'ın kızdığı çok büyük bir şeydir buyuruyor.
Niye hem söylüyor hem de aykırı davranıyorsunuz ki? Siz haya etmiyorsunuz. Neden iman etmediğiniz halde iman ettiğinizi iddia ediyorsunuz? İman sahibi sıkıntılara karşı dimdik ayakta durandır. Bizim ağırlığımız altında tahammül gösterendir. Güreşen ve mücadele edendir. İman sahibi sahip olduğu dünya malını cömertçe harcayandır. İman sahibi Allah rızası için cömert olur. Hevasına uyansa şeytanı razı etmek ve nefsin isteklerini karşılamak için harcama yapar. Hakkın kapısında durma fırsatını kaçıran, insanların kapısında oturur. Hakkın yolundan ayrılıp yolunu şaşıran, insanların kapısında oturur. Allah her kimin iyiliğini dilerse insanların kapısını onun yüzüne kapatır ve ona vermelerini engeller. Böylece onu kendine yöneltir. Onu dere kenarından nehir kenarına ulaştırır. Hiçbir şeyi yokken onu mal sahibi yapar. Yazık sana. Kış mevsiminde dere kenarında oturduğuna seviniyorsun. Az zaman sonra yaz gelecek ve yanındaki su çekilip gidecek ve öleceksin. Senin asıl durman gereken yer nehir kenarıdır. Nehrin suyu yazın kesilmez, kışında çoğalır. Allah'la beraber ol ki zengin, izzet sahibi, emredici ve emrine uyulan bir yol gösterici olasın. Her kim Allah'la yetinirse her şey ona ihtiyaç duyar. İman süslenip püslenmekle, güzel şeyler düşlemekle olacak iş değil. Aksine kalpte bir ağırlıktır. Amel onu doğrular ve o doğrultuda işler ortaya koyar. Oğlum, dilsizliği alışkanlık edin. Şöhretsizlik elbisesini kuşan, insanlardan kaçmak da yegane hedefin olsun. Gözden kaybolmak için yerin içine girmeye bir yol bulabilirsen çekinme, gir. İmanın yemyeşil olup, kesin inanç ayağın yerde sapasağlam duruncaya, doğruluk kanatların tüylenip kalp gözün açılıncaya, evinin zeminini yukarı kaldırıp Allah'ı bilme, marifetullah semasına kanat açıncaya değin bu alışkanlıkta devam et.
Bunu başarabilirsen sana arkadaşlık, bekçilik ve rehberlik eden biriyle doğuyu, batıyı, denizi, karayı, dağları, tepeleri, yerleri, gökleri dolaşır, kolaçan edersin. İşte o zaman dilini konuşmakta serbest bırak. Şöhretsizlik elbiseni çıkarıp at. İnsanlardan kaçmayı bırak ve yer altındaki gizli yerinden onların içine çık. Çünkü artık sen onlar için bir devasın. Onların azlığına, çokluğuna, sana yönelme ve sırt dönmelerine, övgü ve yergilerine aldırış etme. Hiç aldırma. Sen nereye düşersen mutlaka seni bir bulan çıkar. Çünkü sen artık Rabbinle berabersin. Ey cemaat! Bu yaratıcıyı tanıyın ve onun huzurunda edepli olun. Kalpleriniz ondan uzak olduğu sürece siz terbiyesiz davranıyorsunuz demektir. Kalpleriniz Allah'a yaklaşınca edebi de güzelleşir. Kölelerin saray kapısında saçma sapan konuşmaları hükümdar atına binmeden önce olur. Hükümdar atına binince dilsizleşirler ve davranışlarına dikkat ederler. Çünkü artık onlar hükümdarın yakınındadır. Her biri bir köşeye kaçar. İnsanlara teveccüh gösterip yaklaşmak, Allah'tan uzaklaşmak demektir. Sahte Rableri boynundan çıkarıp atmadıkça, sebeplerle ilişkiyi kesmedikçe, fayda ve zararı insanlardan bilmeyi bırakmadıkça kurtuluşun yoktur. Siz hem sağlıklı hem hastasınız. Hem zengin hem fakirsiniz. Hem ölü hem dirisiniz. Hem var hem yoksunuz. Allah'tan kaçışınız ve yüz çevirmeniz ne zamana kadar sürecek? Ne zamana kadar dünyayı mamur, ahireti harap etmeye devam edeceksiniz? Her birinizin yalnızca bir kalbi var. Onunla nasıl olur da hem dünyayı hem ahireti sevebilirsiniz? Bir kalpte hem yaratıcı hem yaratılan nasıl bulunur? Bir anda tek bir kalpte bu nasıl mümkün olur? Bu olsa olsa bir yalandır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yalan imanın karşı köşesindedir buyuruyor. Küpün içinde ne varsa dışarı o sızar. Amellerin senin hangi inanışa sahip olduğunu gösteren birer işarettir.
Dışın içini gösterir. Bundan dolayı sufilerden birisi dış için adresidir demiştir. Senin için Allah'ın katında ve onun özel kullarının katında apaçık meydandadır. Onlardan biri senin karşına çıkacak olursa huzurunda edepli ol ve onunla karşılaşmadan önce günahlarından tövbe et. Onun karşısında küçül, alçak gönüllü ol. Salih kullar karşısında alçak gönüllü olursan, Allah'a karşı alçak gönüllülük yapmış olursun. Mütevazı ol. Mütevazı olanı Allah yükseltir. Senden büyük olanların huzurunda edepli davran. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bereket sizin büyüklerinizdedir buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüyle yalnızca yaşlı olmayı kastetmemiştir. Buna ek olarak emirlere uymak ve yasaklardan sakınmak konusunda takvalı olmayı, kitap ve sünnetten ayrılmamayı da kastetmiştir.